Alparslan Kuytul Hocaefendi bin dokuz yüz altmış beş yılında Adana'da dünyaya geldi. Allah'ın lütfuyla henüz küçük yaşlarda Rabbine yöneldi. Kendi çabası ve hocalarından elde ettiği ilim, onu Kur'an ve sünnet sevgisiyle büyüttü. Geçmiş yıllarda ehl-i sünnet dışı fikir ve düşüncelerden lütfu ilahiyle uzak durdu. Alimlere karşı içinde daima saygı ve muhabbet beslerdi. Tahsilinin bir bölümünü Adana'da yaptı. Çukurova Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra El-Ezher Üniversitesi İstanbul Hukuk Fakültesini mezun olarak tamamladı. Hoca Efendi, yeryüzünde Allah'ın hükümranlık hakkının gasp edildiğini görüyor. Bundan dolayı Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyerek insanları uyandırmaya çalışıyordu. Öte yandan Müslümanların içinde bulunduğu durum ve çektikleri zulümler ile gençliğimizin hali onu çok üzüyordu. Rabbi ile olan yakınlığı onu harekete geçiriyor ve mazlum ümmetin kurtuluşu için Rabbani bir hareketin ortaya çıkmasını arzuluyordu. Müslümanların yeniden ayağa kalkıp kurtulması için elzem gördüğü, aydın ve alim vasıflarını kazanmış, öncü nesil yetiştirilmesi onun en büyük idealidir. Çünkü Hoca Efendi İslam medeniyetinin ancak bununla kurulabileceğine inanmaktadır. Muhterem hocamız Arapça, tefsir, fıkıh derslerine devam etmekte. Ayrıca Türkiye'nin çeşitli illerinde konferanslar ve ilmi dersler vermektedir. Cuma akşamları Adana'daki tefsir dersleri Furkan Vakfı'nın adresinde canlı olarak yayınlanmaktadır. Ayrıca muhterem hocamızın kaleme aldığı yazıları aylık olarak Furkan Nesli dergisinde yayınlanmaktadır. Ümmetin ve milletimizin özüne dönmesi için biz medeniyetimize dönüyoruz sloganıyla yola çıkıp İslam medeniyetini kurmak için gece gündüz çalışan, hayatını Rabbine hizmete adayan büyük dava adamı, Öncü Neslin hocasını konferansları için kürsüye davet ediyorum. Muhterem hocam, buyurun efendim.